One time on TikTok and went viral with it.
Deniyoruz. Şöyle aldım, buzluktan geldim. Şöyle kabından çıkaralım. Dondurma çubuğum şekil, önümden çekil hadi. Şöyle tadına bakıyorum. Ama buldum benim gibi en şey adam gibi adamı. Part ikisiz video izliyorsun, videoyu beni de şuradan bir yerden takip et lan. Hadi bir şeyler yapalım ha. Bismillah. Ulan kaşığı ısırdım. Neyse başka yerden <laughs> ısırıyorum. Lan çok güzel, yemin ediyorum lan. Tadı çok güzel olmuş. Ben gidiyorum. İçerisindeki malzemeye ne koyduğumu istiyorsanız eğer, zaman yetmiyor. Instagram story'imde açıkladım. Hemen profilden bio'dan gelin.